15 Temmuz 2016 tarihinde yapılmak istenen darbe girişimi sebebiyle ülkemize ve demokrasimize sahip çıkmak amacıyla Kayseri İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü meydanlardaydı. 7 Ağustos'ta başta İstanbul Yenikapı'da olmak üzere tüm yurtta düzenlenen Demokrasi ve Şehitler Mitingi Kayseri'de de büyük bir kalabalıkla gerçekleştirildi. Kayseri Tarım Camiası da muhteşem kalabalık arasında yerini aldı. Demokrasi yürüyüşü 1 kilometrelik Türk bayrağı altında gerçekleştirildi. Kayseri halkının yoğun ilgi gösterdiği birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği Demokrasi ve Şehitler Mitingi'nde konuşan Kayseri İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Özkan Kayacan, 15 Temmuz darbe gecesinden bugüne kadar Kayseri İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü olarak meydanlarda olduklarını ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla yine meydanlara koştuklarını söyledi. Demokrasi mitingine il müdürlüğü olarak 700 personeliyle birlikte katıldığını ifade eden Kayacan, bu milletin asla bölünemeyeceğini sözlerine ekledi.
15 Temmuz darbe gecesinden bugüne Kayseri Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğü olarak meydanlardaydık. Bugün yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yine meydanlara geldik. Şu anda il müdürlüğümüzdeki 700 personelimizle hepimiz buradayız. Tarım ordusu burada. Hepimiz eşlerimiz ve çocuklarımızla vatan sana canım feda diyerek buraya geldik. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Katılan tüm personellerimize teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.